Hep inandığımız yerden kırılır, beklemediğimiz anda sarsılırız şu hayatta. Gönül işleri bu kadar kolay olsaydı, bu kadar insan aşk yüzünden yıkılmazdı. Hep yanlış yerden bakmışım olaylara. Oysa ben insanlara güvenmeyi çok sevmiştim. Sevmeyi, herkesi kendim gibi bilmeyi kabullenmiştim. Hep korkmam için neden yok ki derdim. Zaman mı kötüydü, yoksa ben mi çok iyimserdim? Sonuçta sevilen, sevene ne kadar kötü olabilir ki? Ne kadar yanılmış olabilirim ki? En fazla onu kaybederim, o da beni derdim. Veya öyle sanıyordum işte. Meğer ne kadar çok yanılmışım ben. Ne çok şey kaybetmişim, ne çok aldanmışım. Çünkü her giden bir şeyler aldı benden. Biri umutlarımı, diğeri hayallerimi. Biri zamanımı, diğeri gençliğimi. Biri gecelerimi, diğeri gözyaşlarımı. Ve hani diyordum ya, ne kaybedebilirim? O kadar çok şey kaybetmişim ki. İnsanlara olan güvenimi kaybettim. Aşka, sevmeye olan hevesimi kaybettim. Hep sonradan akıllanırsın ya. Sen sen ol, sevmekte acele etme. Açma gönlünü tanımadığın birine. Sen sen ol, sakın ne kaybederim deme. Sevip de kırk kere düşüneceğine, kırk kere düşün ve bir kere sev. Ses, kayıt ve yorum Yaman Karaca. YouTube kanalı Yaman Şiir.